Kız üfleme yüzüme gülüm, vallahi fena oluyor ama. Ah.
Oğlum, o Gülo değil, hoca efendi tanımadın mı?
Ne güzel sesin var gülüm.
He?
Bülbül gibi şarkıysın.
Ben aneyim Feyzo!
Gel bak. Gel bakayım, Feyzon sana kurban olsun gülüm.
Bırak oğlum! Ah, hoca efendi yetiş! Bu Gülo diye beni becerecek!
Rahat dur kız.
Ula,
Dur bakayım.
Oğlum!
ula, ula dur, onu kurtaramam.
Oy!
Depişmene kurban olayım gülüm.
Ula bırak diyorum ula, verdiğin 150 kağıtla beni de mi becereceksin?
Bir de tavuk var ya.
Ula bırak, hasiktir.
Şş, tamam anlaştık ya.
Oğlum bırak! Günahtır hoca efendi ya! Feyzo, oğlum, kurban ola!
Gülüm. Kız gülüm.
Aneyim ben yavrum, aman yarabbim!
Dur kaçma. Kaçma gülüm.
Oh. Vay başıma küller ya! Bu oğlan iflah olmaz!
Olmaz, olmaz.
Heh. Geberse de almam o kahpeyi! Sen bir kere daha okuyup üflesen!
Hele sen ne değilsen Sekine kodun. Biraz daha dursak o bizi üfler. Sevdanın emi de karasına tutulmuş bu salak oğlan. Mümkünü yok, alacaksın kızı.
Ölürem de almam o şırfıntıyı topal hoca! Gebersin!